çatı diyeyim, bu çadırın içini şereflendiren her bir arkadaşıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Basın mensuplarına da teşekkür ediyorum. Çünkü bu deprem bölgesinde yaşanan her şeyi sizler sayesinde Türkiye öğrendi ve sizler sayesinde yardım konvoylarının sayısı arttı. Çok zor şartlar altında çalıştınız. Muhabir kardeşlerimden bahsediyorum, emekçi kesimden bahsediyorum. Dolayısıyla bir depremzede gibi aynı yokluklarla, aynı zorluklarla çalıştınız. Çok teşekkür ediyorum. Allah sizlere de yardım etsin. Allah ülkemize de yardım etsin. Tekrar bütün ölen kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine, milletimize sabır diliyorum. Yaralı kardeşlerimize de en kısa sürede şifa diliyorum. Bir söz vermiştim Hatay'a geldikten sonra sürekli bir biçimde aralıklı olarak buraya geleceğim ve son durumları görüp kamuoyuna aktaracağım diye. Bu sözümün gereği olarak bugün Hatay'dayım. Yarın Hatay'dayız. Yarın da Kahramanmaraş'a, ondan sonra Adıyaman ve diğer şehirlerimize gideceğiz ve son durumu göreceğiz. Şimdi iki belediye başkanımızdan, Sayın İmamoğlu ve Sayın Lütfü Savaş'tan dinlediklerimiz epeyce bir mesafe alındığını gösteriyor. İçimize su serpti. Bu işin iyi yanı ama Sayın İmamoğlu İstanbul depreminden bahsetti ve kendisine söylediğim sözü hatırlattı. Doğrudur, Türkiye beka kelimesi üzerinden seçim yaptı bu ülkede. Türkiye beka kavramı üzerinden birbirini suçladı bu ülkede. Sanki Türkiye'yi bir taraf satacakmış, bir tarafta sattırmıyormuş gibi bu satma kelimesini özel olarak kullanıyorum. Yani bir taraf hain, bir tarafta o hainliğe karşı çıkarmış gibi lanse edildi. Bunun propagandası yapıldı. Birbirimize düşürüldük ve bir taraf bir tarafa hain diye baktı. Ama bu deprem bize gösterdi ki, bugün yaşadığımız, içinde bulunduğumuz deprem gösterdi ki, asıl Türkiye'nin bekasıyla ilgili sorunlarımız iş bilmemekten kaynaklanan hatalar, kusurlar sonucunda ortaya çıkan acılar. Dolayısıyla bu depremin bize, yani hakikaten çok büyük bir afet ama iktidar eliyle bu ucube sistemin getirdiği bir sonuç olarak da asrın felaketine dönüşmüştür. Afet Allah'tan gelmedir, doğru.
Ama onun tedbirini almak iktidardadır, bu ülkeyi yönetenlerdedir. Dolayısıyla bu tedbirlerin olmaması, beceriksizliğin tavan yapması, Türkiye'nin tüm kurumlarının içinin boşaltılmış olması ve devletin memuru, devletin bürokratı olması gerekenler, yani bu iktidar eliyle iktidarın il başkanı, ilçe başkanı gibi çalışmaya zorlanmaları sonucunda devlet dediğimiz kavramın içindeki ciddiyetin ortadan kalkması, ciddiyetin ortadan kalkmasıyla doğal olarak liyakatsizliğin gündemde olması, benden senden denilen bir bakış açısıyla liyakat sahibi insanlar yerine acaba bana ne kadar sadık, ne kadar benim sorusunun cevabının karşılığı olan insanların tercih edilmesi neticesinde bu deprem sonrasında yaşananların tamamen bir beceriksizlik ürünü olarak, bir sonucu olarak ortaya çıktı. Şimdi evet, bu ülkenin eğer İstanbul depremini aynı şaşkınlıkla, aynı durumda karşı, aynı beceriksizlikle karşılar ve yönetirsek, tedbirini almazsak eğer, Türkiye'nin her bir birimi olarak almazsak eğer, İstanbul depremi buradaki gibi, bu bölgedeki gibi bir deprem olduğu takdirde gerçekten Türkiye'nin beka sorunu tavan yapar. Dolayısıyla tedbir alınması lazım. Şimdi bu depremden çıkarılacak dersler var. Ben Sayın Erdoğan'ın bu ülkenin Cumhurbaşkanı olarak o sabah en geç 8'de bütün partilerin genel başkanlarını örneğin Çankaya'da toplayıp fikirlerimizden faydalanıp aynı zamanda da desteklerimizi hepimizin, yani siyasi partiler insanlardan oluşuyor. Siyasi organizasyon adı. Dolayısıyla il başkanından ilçe başkanlarına, belediye başkanlarından belediye meclis üyelerine, gönüllüsünden seçmenine, seçmeninden üyesine kadar bir büyük yelpazede Türkiye'nin tümünü kapsayan bir yapı siyasi partiler. Dolayısıyla bir araya gelseydik, fikirlerimizi söyleseydik, bütün imkanlarımızı bir araya getirseydik bu deprem nasıl yönetilirdi? Acaba acılarımız daha az nasıl hissettirilebilirdi ve çok daha hızlı dertlerin çözümü nasıl sağlanabilirdi? Şimdi birincisi, bu sistemin getirdiği bir sonuç olarak dediğim dedik, çaldığım düdük sonucu yaşadık.
Yani deprem esnasında biz rakip değiliz. Ben deprem bölgesine ikinci gelişimde ilk defa rozet taktım. Rozetsiz geldim ben buraya. Her yere. Çünkü orada kim kimdirin, hangi görüştedir'in önemi yok. Orada hepimiz insanız, hepimiz dardayız ve hepimiz bir aradayız. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için. Ve bu millet, bu aziz millet gösterdi ki bütün bu kutuplaştırma, düşmanlaştırma çabalarının hiçbir işe yaramadığını, darda kalındığı zaman işte Lütfü Başkan'ın söylediği gibi kim kimdir, ne nedir demeden gücünü, imkanlarını bir araya getirdi, bir dilim ekmeğini ikiye böldü, paylaştı ve buradaki acıyı dindirmeye çalıştı, eksiği yokluğu gidermeye çalıştı. Bundan ders çıkardığımız takdirde bu ülke her türlü problemini çözer. Bundan ders çıkardığımız takdirde bundan sonra yaşanacak herhangi bir afetin asrın felaketi haline dönmesinin önüne geçilir. Bir başka konu, bunu söyleyerek gezdim. Evet, AFAD önemli bir kurum. Ama ben İçişleri Bakanlığı görevinden geliyorum. Bir de Sivil Savunma Genel Müdürlüğü vardı. 2009'da değiştirildi. Şimdi Sivil Savunma Genel Müdürlüğü'nün özelliği şuydu. 7000 civarında yanlış hatırlamıyorsam memur vardı. Yani yönetici veya memur, yani devlet memuru konumunda insan. Ama onun her birinin eğittiği sivil insanlardan oluşan da 35.000 kişi vardı. Gene rakamı yanlış hatırlamıyorsam. Bu ne demekti biliyor musunuz? İster sel, ister deprem, ister yangın, şu hareket yapıldığında hazır. Kimisi tornacı, kimisi tıp doktoru, kimisi pilot, kimisi bir başka görevde, bir başka meslekte Türk vatandaşlarının 15-60 yaş arası eğitildiği tamamen arama, kurtarma ve yangın söndürme, sel konusunda yardımcı olma üzerine, yani bütün afetler üzerinde eğitilmiş sivillerden oluşan, maaş ödemediğiniz, devletin maaş ödemediği, sivil olarak vatandaşlık görevini yerine getirdiği bir sistemdi. Onun iyileştirilmesini sağlayıp AFAD'ı kurabilirdiniz ama buna karşılık bambaşka bir sistem içerisinde kurdunuz, hayata geçiremediniz ve her ilde bulunan memurların, yani AFAD mensubu memurların, onlara da söyleyecek sözüm yok. Sonuç itibariyle sayıları az ve sonuçta olan şey nedir? Sivilin Buna bağlı olarak askerin, jandarmada bu arama kurtarma konularında uzman bir yangın söndürme, sel felaketi konusunda uzmanlık alanı olan bir birimdi. Bütün bunların bir araya gelip afetlerde milletimize yardım ettiği o koordinasyon ortadan kalktı. Bunların hepsi valilere bağlıydı. Dolayısıyla siz askeri, yani bu dediğim konuda uzman askeri kışlada tutarsanız, çeşitli endişelerinizle, sarayın dışına çıkmadığınız için sokağı bilmediğinizden ne söylenirse ona inanırsanız, sonuç itibariyle böyle bir beceriksizlikle karşı karşıya kalır ve insanımız acı çeker. İkinci bir mevzu, Sayın Cumhurbaşkanı gene büyükşehir belediyelerinin tümünü derhal toplasaydı bizden sonra, genel başkanlardan sonra sizleri hangi, hangi siyasi partiden olursa olsun toplasaydı ve derhal mesela AK Partili bir belediyenin bulunduğu şehre Cumhuriyet Halk Partili, Cumhuriyet Halk Partili bir belediyenin bulunduğu yere de AK Partili bir belediyenin yardımcı olmasını sağlasaydı, bu koordinasyonu bizzat kendi yapsaydı, devlet gücüyle belediye gücünü yan yana getirseydi, merkezi bütçeyle sizlerin bütçesini yan yana getirebilseydi, hem imkanlar ona göre çoğalırdı, hem imkanlarda israf olmazdı, hem de hem insanların birleştiği hem imkanların birleştiği bir sistemde çok daha çabuk bu işin içinden çıkabilirdik. Ama onun yerine düşmanlaştırma tercih edildi. Onun yerine gene kutuplaştırma, gene hakaret, gene birbirine karşı düşmanca bir bakışın oluşması için senci, benci, ocu, bucu devreye girdi. Şimdi AFAD eliyle yardım yapılıyor. Doğrudur. Hepimiz destek olduk. Ama bireylerin de yaptığı yardımlar var bizzat belediyelere. Bu kadar küçük seçime gidiyoruz. Küçücük kurnazlıklar olmaz be kardeşim, olmaz. Yani biz İyi Parti olarak bir büyük STK gibi çalıştık. Bizim 17 belediyemiz var. Belediye başkanlarımız da çok gayret ettiler. Ve ilçe belediyeleri, yani bizim tamamı ilçe belediyeleri. Onlar da gayret etti. Ama bireysel olarak hepimiz hem kendi imkanlarımızı hem dostlarımızın imkanlarını harekete geçirdik. Burak, kaç tır gönderdik biz?
654 tır bizzat partimiz açısından doldurulup deprem bölgelerine iletildi. Nasıl ilettik? İşte sizler eliyle ilettik. AFAD'a bilgi verip o şekilde ilettik. Ama bugün geldiğimizde bakın o bir dayanışmaydı. O vatandaşın imkanıydı. İYİ Parti'nin propagandasını yapmak aklımızdan geçmedi. Doğru değildi. Çünkü vatandaşın sistemini, kendi imkanlarımız da var ama tümü bu. Bir STK gibi konumlandırdım ben İYİ Parti'yi. Ama bugün eğer belediyelerin yaptığı yardımların önüne geçip de ona AK Partili bir sistem haline getirecek bir yol bulunuyorsa ayıptır, günahtır. Bari burada bu kutuplaşmayı, kutuplaştırmayı, bari burada bu kurnazlığı, bari burada bu yangından mal kaçırma eylemini bırakın be kardeşim. Günahtır, ayıptır. Dolayısıyla ben bugün işittiklerimden memnun oldum. İnşallah daha hızlı hareket edilir. Ama merkezi idarenin de, yani iktidarın da sizlerin ellerini tutup acil bir biçimde onların da bu işe girmesi ve bazı hızlı hareket etme kabiliyetlerini ortaya koyması lazım. Bir şey daha söyleyeyim. Bakın, belediyelerin imkanları artık yetmez. Merkezi bütçenin mutlaka devreye girmesi lazım. Her bir işi siz yapmak, yani sizin üzerinize kaldığı takdirde olmaz. Vatandaşımız, milletimiz üstüne düşeni yaptı. Her türlü imkanını devreye koydu, yaptı. Ve yapmaya da devam ediyor. Ama onların da artık imkanı kalmadı. Çünkü Türkiye zaten ekonomik olarak çok berbat bir süreçten geçiyor. Şimdi buralardan tahliyeler oldu. Memleketlerini değiştirdiler. Ankara'daki depremzedelerin bir bölümüyle Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bir yeri var. Orada bir buluşma, Hataylısı da vardı. Hatay'ın çeşitli ilçelerinden insanlar vardı. Buraya geleceğimi söyleyince selamlarını ilettiler. Ama iki şey var. Çocukların, kadınların bir kere çok sert talep ettiği bir şey var. Şehirlerine dönmek istiyorlar. Onun için de yani Hatay'a geri dönmek istiyorlar. Onun için de mutlaka bir barınma alanına ihtiyaçları var. Yani sabit evden falan bahsetmiyorum henüz. Hiç değilse o prefabrik, yani içinde banyosu, tuvaleti ve mutfağı olan yatabilecekleri çocuklarıyla beraber bir prefabrik eve ihtiyaçları var. Bunun planlanması lazım. Bunu tek başına siz yapamazsınız. Buna yetmez. Ben 99 depremini yaşamış, ailesinden kayıpları olan bir deprem Ne diyebilirim ki? Depremzedeyim. Yani İstanbul'daki evimde o depreme yakalandık. Ailem Kocaeli'nde ve Kocaeli milletvekiliydim. Gittik 4'e çeyrek kala veya 4'ü 5 geçe Kocaeli'nde olduk. Bir daha çıkmadım oradan. Başka şehirlere de gidemedim. Sadece orada. Ama 40 gün sonra yani devlet, yani hükümet, yani devleti hükümet yönetiyor. Yani o devrin iktidarı, koalisyon hükümeti, Bayındırlık Bakanlığı ne yaptı biliyor musunuz? 40. gün bu prefabrik evlere koydu depremzedeleri. Bir yıl sonrasında da bir yılla 2 yıl arasında ama birinci etabı çok acil olanları bir yıl, daha olabilir konumda olanları 2 yıl sonrasında tümünü sabit gerçek evlere koydu. O prefabrik evlerin altında bütün her türlü elektriğinden kanalizasyonuna kadar her türlü altyapı hizmeti oldu. Sonra onlar kaldırılıp gerçek evlere, yani kalıcı evlere, kalıcı konutlara geçildiği andan itibaren oralarda aynı zamanda konut ihtiyacını karşılayacak imarı halledilmiş yerlere döndü. Yani israfın olmadığı, her şeyin doğru kullanıldığı bir sistemden bahsediyorum. Şimdi bunu yapmak için burada yanımda oturan bu arkadaşlarımla iktidarın oturup konuşması lazım. Her tarafta bambaşka işlerin döndüğü bir iş olamaz. Bu seçim 14'ünde seçim var. Bu seçime yönelik gene aynı aymazlıklar, aynı kutuplaştırmalar, aynı kurnazlıklar yapıldığı takdirde yazık olur buralara. Onun için hem selam getirdim depremzedelerden, Hataylı depremzedelerden, hem de şehirlerine dönme isteğini sizlere iletiyorum. Ailelerin erkeklerinin bir kısmı buraya dönmüş. Esnaf olanların durumu ne olacak? Bitmiş. Yani yıkılmış gitmiş. Esnaflarla ilgili aynı pandemide olduğu gibi söylediğimiz o esnafın işini devam ettirecekse gereğinin yapılması gerekiyor. Dükkanından, mağazasından tutun, acil olarak söylediğim, ondan sonra da satacağı malla ilgili faizsiz kredi başta olmak üzere yatırım yapılması, yardım edilmesi ve o insanların ayağa kaldırılması lazım. Göçün engellenmesi lazım. Buraya geldiğimde söylemiştim, Hatay'dan başlayarak diyerek yer satışının yasaklanmasını talep etmiştim. Sadece yani yabancının dışında Türkiye'nin vatandaşı olanlar da dahil olmak üzere yasaklanmasını talep etmiştim. Sebebi şuydu: Kocaeli'nde o zaman o hızla Türkiye'nin herhangi bir emniyette hissettiği iline gitmek için aileler 100 birimlik malını, mülkünü 20 birime sattı gitti. Bazı terör örgütleri son derece stratejik bir biçimde mal aldılar. Bağıra bağıra söyledik, engellendi. Yani fark edildi ve engellendi. Şimdi dolayısıyla Türkiye için madem ki bu iktidar ikide bir dış güçler diyor, işte dış güçler böyle dönemlerde devrede olur. Onun için buna dikkat edilmesi lazımdı. Gene geldiğimde söyledim, kayıp çocuklar oluyor bu deprem zamanı. O çocukların mutlaka, yani birbirinize yardım ederek, depremzedelere söyledim, çocuklara sahip çıkılması gerektiğini söyledim. Bunların her biri o dönemde yaşanmışlıklardır. Evet, inşallah birlikte el ele, el birliğiyle birimiz hepimiz, hepimiz birimiz diyerek bu asrın afetinin asrın felaketine döndürüldüğü bu beceriksizliğin içinden çıkacağız. Dolayısıyla da 14 Mayıs'ta ben bağıra bağıra iktidar şunları yapın, şunları yapın diyorum ama anlaşıldı ki yapılmayacak. İnşallah 14 Mayıs seçiminden sonra Allah bizlere nasip edecek ve bu yıkımın tez elden ayağa kaldırılması için gereken her şey bilim, inanç ve hakkaniyet, liyakat, ciddiyet, şeffaflık, hesap verilebilirlik üzerinde yerine getirecek. Ben teşekkür ediyorum başkanlarıma, teşekkür ediyorum burada çalışan her bir arkadaşıma teşekkür ediyorum. Bizim de belediye, yani İYİ Parti'nin belediye başkanlarına da ayrıca teşekkür ediyorum. Burak Başkan'a huzurunuzda teşekkür edeyim. Çünkü gerçekten bir afet koordinasyon merkezi gibi çalıştı. Şimdi geçen defa STK Başkanı Meral Akşener gibi gelmiştim. Bugün İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener olarak geldim. Şimdi artık siyasi olarak takipçisi olacağız. Çok teşekkür ediyorum.